Oo, yeni aldığım iPad'im çok güzel. Oo, inanmıyorum. iPad mini aldım. Gerçekten hiç iPad'im yoktu. Oo, Mario iki de bana bunu aldı. Mükemmel. Hemen açmam lazım. Ah, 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 ah. Açılmıyor bu. Ah, ah. Açtı. Ah. Ne? Aa, olamaz. Yine yanlış şey çıktı. Dolandırıldık. Mario'ya haber vermem lazım. Kesinlikle yine ortalığı yıkıp bağıracak. Oh, iPad yok. Ah, iPad'in kendisi yok. Oh, sanırım yine dolandırıldık. Mario'ya haber vermem lazım. Mario buraya gel. Oh, Mario bana çok kızacak. Gerçekten de kızacak. Oh, Mario. Ha, ne istiyorsun? Ne istiyorsun Mori? Gidiyorum yani ben. Super Mario Bros oynuyorum. Hadi hızlı söyle. Da iPad'i kayıp mı ettin? Sana yeni aldığım iPad kutusu değil mi bu? Ha evet. O e, kayboldu. Ne? Kayıp mı oldu? Hayır, hayır, dolandırıldık. Ne? iPad çıkmadı içinden. Yani içinden iPad çıkmadı mı? Aha. Ha, Mario. Ha, birileri gelsin. Ha, ha.
Hey Mori.
Ha, hey Jeffy.
Ne oluyor? Neden bu kadar bağırıyorsun? Ee, Pipi Biker oynuyorum.
Ha?
Hiç. Oh, babama ne oldu?
Ah, kötü, kötü bir durum. Ah, bakayım nabzı atıyor ama bayıldı. Ee, yeni bir iPad aldık.
Tamam tamam Mori. Şimdi yavaşça söylemeni istiyorum çünkü anlamıyorum.
Tamam, yeni bir iPad aldık. iPad mini.
Wow, iPad mini mi aldınız? Gerçekten de kötü. iPad Pro alsaydınız ya.
Ha, Mario o kadar almak istemedi. Sonra bunu aldık ve içi boş çıktı. Yani dolandırıldık.
Peki babamın yapmasıyla ne alakası var?
Ona haber verdiğimde bayıldı.
Mori, neden haber verdin peki?
Ona haber vermem lazımdı. Bunun öğrenmesi lazım. Ha, ilk yardım yapacak mısın?
Aa, bunu yapmaktan emin değilim. Çok çirkin görünüyor.
Ama o senin baban.
Ama Mori... <sighs> Tamam, sanırım yapacağım.
Ha, tamam. Ha.
Mori.
İyiyim.
Ha, tamam baba.
Jeffy, nefesin iğrenç kokuyor. Ha, yine yapıyoruz galiba. Uh-oh. İğrenç bir koku. Jeffy, nasıl dolandırıldık şimdi biz yani?
Baba, ilk sorum, bana niye iPad almıyorsun?
Çünkü sana dokuz tane iPad Pro var.
Ha, ha neyse. O zaman bu yaptığın haksızlığı ödemek zorundasın.
Gideceğim ve Amazon'dan <laughs> geri iade edeceğim. Bakalım neler varmış şimdi burada. Evet. Ee, hangi gün sipariş ettiydim ben bunu? Evet, daha bugün geldi ve... Woohoo! İşte iPad'in karşılığında, dolandırmanın karşısında Amazon bana bedava bir MacBook hediye etti. Hmm, MacBook Air. Her şeyimiz bilgisayar kokusu. Sonuçta burada dolandırılmadık. Hmm. Bunu Morty'ye veremem. Sonuçta ona yeni bir iPad de getirttim. Tamam, sanırım buna ben ilgileneceğim şimdi.
Woohoo, yeni böcek figürüm çok havalı. Bunlarla birlikte yeni şakalar yapacağım. Çok eğlenceli. Şaka işlerine başlamam lazım. Eh, tamam. Senin buraya biri oturmaya başladığında şaka başlayacak. <laughs>
Ah, ne de yorucu bir gündü bugün. Ah, şimdi oturma zamanı. Evet, oturalım bakalım.
Cody, şakalandın. Johnny, bu, bu şakayı neden bana yapıyorsun? Çok komik. Çünkü senin e, boğa böceklerinden korktuğunu biliyorum. Johnny, bu hiç komik değil. İçeri giriyorum. Bütün yorgunluk üç kata çıktı. <laughs> Şimdi başka kime şaka yapacağım ben bundan? Aa, başka şaka şeyim yok benim. Ha, buldum. Diğer böcekleri kullanacağım.
Kalkamıyorum. Belimin üzerine düştüm. Evet, mükemmel. İşte burada yeni MacBook Air'ım.
Evet, şimdi kimi şakalasam acaba? Mo Mario.
Oh, hey Junior.
Ha, bu ne böyle?
E, bu yeni çıkan MacBook Air'lardan birisi. iki bin yirmi bir model. Ve dokunmatik ekranlı.
Wow, gerçekten çok havalı. O, benim olabilir mi?
Hayır, hayır, hayır Junior, tabii ki olamaz. Bu benim. Kendim için aldım. İşte kullanacağım. Birkaç farklı şeyde daha tabii ki. Mesela oyun oynamakta, resim yapmakta. E, mesela şu an izlediğiniz videonun e, thumbnail'ını yapmakta bile kullanıyorum bunu.
Şu an reklam yaptım Mario.
Biliyorum. Her neyse, e, yine de sana bunu veremem. Ya peki.
Tamam. Birazcık uykum geldi. Dişlerimi fırçalayıp yatağa gitsem iyi olacak.
Gizli ajan Jeffy Ray Junior P P Power. Sonra merkez gitmiş Junior. Tamam. Babamın haber yok.
Tamam. Şimdi hemen bunu aşırmamız lazım Jeffy.
Biliyorum.
Hadi o zaman ikimiz de çalışalım bu işte.
No, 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 oh, çok ağırmış Junior bu. Oh. No, no, oh, gerçekten ağırmış. No.
Hı hı. Evet, mükemmel. Şimdi burada... Ne? Neden burada hepsi Bowser Junior mimleri var? Ne? Bowser Junior ne?
Bu bilgisayardan nefret ediyorum. Kıracağım hemen.
Biraz daha kıracağım. Tamam. Sonunda bilgisayarı kırdım. Ben ne yaptım? Mario beni öldürecek şimdi.